Olamaz anne, bizim evimize yokmuş, ayağına bahçesine olmuş. Anne, anne çabuk gel.
Elis, ne oldu anneciğim?
Evimize hayvanat bahçesine dönüşmüş.
İnanmıyorum. Elis, evimize bakar mısın?
Giymiyor.
Hayvanat bahçesi gibi olmuş. Elis, bakar mısın? Kertenkeleler, maymun, kelebekler, kuşlar.
Kelebek.
İnanmıyorum. Peki bunlar nasıl girdi bizim evimize?
Hemen balkondan girmişti.
Balkondan mı?
Şimdi hatırladım. Ben balkonun kapısını açık unutmuştum. Of, çok sıcak. Balkonun kapısı açık. Geldi. Beni kokutmaya geldi, yemeğe geldi.
İnanmıyorum Elis. Sen balkonun kapısını açık mı bıraktın anneciğim? Ah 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 ah. Şimdi bunlar bizim evimizden nasıl çıkacak peki?
Kendi çıkabilir.
Kendileri mi çıkacak?
Hı?
İlk balkonun kapısını açık bırakalım da oradan gitsinler madem.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ben açıyorum.
Tamam, sen aç. Bu kapıdan çıksın onlar.
Çıkıyor.